Merhaba arkadaşlar. Şu anda neredeyiz? Konyaaltı sahilin orada. Her zamanki yerimizde. Pamuk Bey ile beraber. Nerede oğlum? Pamuk Bey kontrol ediyor her yeri. Evet, burada bir tane kekik var. Bizim köyün kekiğinden değil ama bu normal baharatçılardan aldığımız kekikten, yani şeylere kullandığımız kekikten. Çiçek açmış. Yağmur yağdı biraz önce bir saate kadar. Bir saat falan oldu yağalı yani. Bir saattir yağıyordu. Şu anda hava açılıyor ama güzel yağdı. Ağaçlar sulandı, otlar sulandı. Yerler ıslak. Ayakkabılar falan ıslandı komple. Pamuk Bey'le gezintiye çıktık. Yarın Arife günü. Arife sokağa çıkma yasağı olacağı için şimdiden bir kendimize bir şeyler alayım dedim. Otelde kimse yok. Kapıyı kilitledim, çıktım. Geziyoruz. <clears throat> Ne tarafa gidiyoruz? Pamuk Bey. Şu tarafa sağdan gidelim. Evet, kokuları alıyor şu anda. Sağdan sağdan. Ben giderken bu otlar küçücüktü. Büyümüşler. Bir de çiçeklerini dökmüşler. Şu neymiş bir bakayım. Evet, bu da kekik. Değişik kekik yalnız bizim kekiklerimize benzemiyor pek. Her yer pınar. <coughs> İleri gitti, ileri gitti Pamuk. İleri öte gitti, kaçtı bak. <coughs> Ayaklarım su içinde. Şöyle dikenler var. Ha, orada bir yerde Pamuk. Orada bir yerde, yakala onu. Ha, buralarda bir yerde. Çok gittin. Şurada bir arkadaş yaşıyordu. Asena sahibi ileri taşınmış. Burayı kışlık kullanıyor, orayı yazlık. Evsiz adamın bile iki tane yeri var. Evet. Pamuk son sürat atağa geçti. Burada bir tane kedi var. Sıkıntılı.
Ne oldu oğlum, kaçtı mı? Nerede? Hani? Yok mu? Kaçtı mı? Bak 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 burada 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 burada. Pamuk. Pamuk bu tarafa gel. Pamuk. İşte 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 işte. Pamuk. Gel burada burada burada. Gel. Gel oğlum. Gel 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 gel. Burada bak. Burada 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 burada. İşte işte işte. Gel. Evet. Köpeğin büyük olabilir ama pratiktir. Her yerden geçer. Bak. Geçtiği yere bakar mısın? Kendisi 40 kilodur. 45 kilo hatta da. 43 mü 44 mü öyle bir şey olacak. Tam bilmiyorum da en son tarttığımızda 43 herhalde. Pek öyle her şeye havlamaz. Hırlamaz da. Direkt gider saldırır. Evet. Pamuk hala arama taramada devam. Kedinin peşinde. Yakalayamaz kediyi ama yine de peşinde koşturuyor. Haydi oğlum gidelim. Haydi. Haydi. Haydi oğlum. Gitmeyelim diyor. Biraz daha duralım diyor. Ama haydi oğlum. Haydi. Evet, alt caddeden yani sahilden girdik. Üst caddeye, ana caddeye çıkmak üzereyiz. Arabaların sesi geliyordur herhalde. Ya Pamuk sürtünme oğlum. Tüylerin çok dökülüyor senin bugünlerde ya. Her yerimi tüy ediyorsun ya. Pamuğu dün bayağı bir taradım. Temizlik taraması yaptık.
Evet, kuyruk dik şu anda alarmda. Çok psikopattır kendisi. Hiç havlamaz, hırlamaz. Benim yanımdayken geçen gün 4 tane köpeğe birden daldı. Boynundan tutup tutup attırıveriyor. Buna saldıracaklardı köpekler. Böyle yine bu ormanın içindeydik. Burada bir 10-15 tane çete halinde köpek var. Sokak köpeği ama hepsi de besili, iri yarı. Saldıracaklardı bana. Hepsini tuttu tuttu attı. Yalnız olsaydı kaçardı. Ben varım diye benden destek buluyor. Evet, şuralardan gidiyoruz böyle. Çok kötü yağmur. Her yer pınar. Patika yollardan Antalya'nın göbeğinde, en sosyetik yerinde Konyaaltı'ndayız. Neyse, başka videoda görüşmek üzere.